Suudi Arabistan dün başka görüşmeler yaptıktan sonra Viyana'ya geri döndü.
Beş dakikam var, acele et.
Ben Viyana'dan Dan Fletcher.
İki hazır. İkiye al.
Size işlerin kötü olduğunu anlatmama gerek yok, değil mi? Bu bir depresyon. Herkes işsiz ya da işini kaybetmekten korkuyor. Doların değeri düştü. Bankalar iflas ediyor. Dükkan sahipleri tezgahın altında silah bulunduruyor. Çeteler sokaklarda çılgın gibi esiyor. Ne yapmak gerektiğini bilen kimse yok ve bunun sonu da yok. Havanın nefes almaya ve yiyeceklerimizin yenmeye uygun olmadığını biliyoruz. Bazı haberciler bize bugün on beş cinayet ve altmış üç suç işlendiğini sanki olması gerekliymiş gibi anlatırken oturup televizyon izliyoruz. Ne garip değil mi? İşler kötü biliyoruz. Kötüden de beter. Onlar deli, her yerde her şey deliriyormuş gibi artık dışarı çıkmıyoruz. Evde oturuyoruz ve yaşadığımız dünya yavaşça küçülüyor. Ve hepimiz lütfen bizi en azından oturma odamızda rahat bırakın diyoruz. Bırak tost makineme, televizyonuma, saç kurutucuma ve çelik kuşaklı radyelime sahip çıkayım. Bir şey demiyorum. Sadece rahat bırakın. Kızmanızı istiyorum. İtiraz etmenizi istemiyorum, ayaklanmanızı istemiyorum, Temsilciler Meclisi'ne yazmanızı istemiyorum. Çünkü size yazmanız için ne söylemeliyim bilmiyorum. Ekonomik kriz, enflasyon, Ruslar ve sokaklardaki suç hakkında ne yapmak gerektiğini bilmiyorum. Bütün bildiğim önce kızmalısınız. Şunu söylemelisiniz, lanet olsun ben bir insanım. Hayatımın değeri var. Şimdi hepinizin kalkmasını istiyorum. Hepiniz iskemlenizden kalkın lütfen. Hemen şimdi kalkın ve pencereye gidip açıp kafanızı dışarı çıkartın ve şöyle bağırın. Bağırın, ben çok kızgınım ve artık buna katlanamayacağım deyin. Hemen kalkın hadi.
Neler oluyor?
Kalkın. Kalkın pencereye gidin, açın kafanızı dışarı çıkartıp bağırın.
Orada neler oluyor?
Ben çok kızgınım, artık buna katlanamayacağım deyin. Hadi.
Bunu kaç istasyon canlı veriyor?
Şimdi herkes, herkes pencereye çıksın, kafasını dışarı uzatsın ve bağırsın.
altmış yedi. Bildiğim Louisville'e ve Atlanta'ya.
Ben çok kızgınım, çok kızgınım deyin. Ve ben buna katlanamayacağım. Kriz, enflasyon, petrol krizi. Ne hakkında konuşacağımızı sonunda bulacağız. Ama Tanrı aşkına lütfen şu an fırsatınızı değerlendirin. Pencereye gidin, kafanızı dışarı çıkarın ve bağırın. Ben çok kızgınım ve buna katlanamayacağım.
Kiminle konuşuyorsun Earl?
Hadi
W C G G
Atlanta'da
çıkın.
Atlanta.
bağırıyorlar mı Earl?
Lütfen.
Atlanta'da bağırıyorlar mı Ted?
Hadi kafanızı dışarı çıkarın. Önce kızın, bağırın. Ben çok kızgınım. Buna katlanamayacağım deyin. Lütfen bağırın hadi. Hadi.
Baton Rouge'da bağırıyorlar.
Kendinizi gösterin. Lütfen hadi kalkın kalkın hadi.
Aman Tanrım! Aman Tanrım!
Kafanızı pencereden çıkarın, açın ve kafanızı uzatın. Lütfen bağırın. Ben çok kızgınım. Artık buna katlanamayacağım deyin. Hadi lütfen kalkın hemen. Hemen kalkın pencereye gidin.
Nereye gidiyor?
Bağıran var mı diye bakacağım.
Hadi. Herkes şimdi pencereye gitsin, açsın ve kafasını dışarı çıkarsın.
Ben çok kızgınım ve artık buna katlanamayacağım.
Ben çok kızgınım ve artık buna katlanmayacağım.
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 Hayır, ben çok